Karagöz amca. Karagöz amca. Karagöz amca, Karagöz amca, Karagöz amca. Karagöz amca, Karagöz amca, Karagöz amca. Oo!
Ne var ya?
Ay aşağıda bir çocuk bağırıyor.
Allah Allah, kim bu ya? Allah Allah.
Karagöz amca, Karagöz amca, Karagöz amca, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Allah Allah, çabuk gel, çabuk gel diyor ya, bu papağan gibi bir şey. <laughs> Allah Allah. Ne istiyorsun ya?
Karagöz amca lütfen çok çabuk gelir misin?
Hoppala, geliyorum, bir dakika, ne oldu ya? Ah, Beberoy ne oldu? Hayırdır, bu telaşın ne?
Karagöz amca, sana anlatacağım şeyler çok önemli.
Hayırdır, Hacivat'ın başına bir şey mi geldi?
Yok Karagöz amca, Hacivat amcaya gittim zaten bulamadım. Onun için sana geldim.
Ha, Hacivat'ı bulamayınca bana geldin öyle mi? Hayırdır, para mı istiyorsun, dondurma mı alacaksın?
Yok Karagöz amca, dondurma falan istemiyorum, para da istemiyorum.
Allah Allah, ne bu telaşın, ne oldu ya?
Karagöz amca, sana anlatacağım şeyler çok önemli diyorum sana, çok önemli.
Ya anlat bakayım, neymiş bu önemli olan şey?
Karagöz amca, senin çocuk.
Başına bir şey mi geldi benim çocuğun?
Yok Karagöz amca, Hacivat amcanın oğluyla beraber.
Yapma ya.
Tuzsuz Deli Bekir var ya.
Tuzsuz Deli Bekir mi?
Evet Karagöz amca, Tuzsuz Deli Bekir ile kavga ettiler.
Aa, benim çocuklar. Hacivat'ın oğlu benim oğlum kavga ettiler. Niye ettiler ya?
Karagöz amca, Tuzsuz Deli Bekir onu kovalıyor ikisini de. Çabuk yetiş.
Allah Allah, niye kovalıyor ya?
Karagöz amca neler oldu neler.
Ya oğlum ne oldu anlatsana ya.
Karagöz amca, senin oğlunla Hacivat amcanın oğlu hayvanlara yardım ediyordu.
Kime yardım ediyordu?
Sokaktaki hayvanlara yardım ediyordu.
Ne yapıyorlardı?
Yemek veriyorlardı.
Yemek mi veriyorlardı?
Ha.
Kime veriyorlar?
Kediye, köpeğe, dışarıdaki, sokaktaki hayvanlara yardım ediyorlardı.
İyi, ne güzel bir şey bu. İyilik yapıyorlar işte.
Yok Karagöz amca, onlar bu iyiliği yaparken Tuzsuz Deli Bekir geldi.
Aa, eyvah.
Bundan sonra dedi, sokaktaki hayvanlara yardım etmeyeceksiniz, ederseniz sizi keseyim, döveyim dedi.
Yapma ya. Benim çocuk ne yaptı?
Senin oğlunla Hacivat amcanın oğlu Tuzsuz Deli Bekir'e bağırdılar. Tuzsuz Deli Bekir çok sinirlendi.
Ne yaptı?
Gelin buraya dedi.
Eyvah eyvah.
Senin çocuk, Hacivat amcanın çocuğu başladılar kaçmaya. Onlar kaçıyor. Tuzsuz Deli Bekir arkalarından kovalıyor.
Yapma ya. Eyvah. Nereye gitti benim çocuk?
Kaçıyorlar. Karagöz amca.
Nereye doğru kaçtılar?
Gel sana göstereyim Karagöz amca. Gidelim. Tuzsuz Deli Bekir yakalarsa çok kötü olacak.
Tamam hadi gidelim bakalım ya.
Karagöz. Karagöz. Karagöz.
Geldim geldim. Ay çok yoruldum Hacı Cavcav.
Aman Karagöz'üm neler olmuş bugün yahu.
Hacı Cavcav neler olmuş neler.
Yahu Karagöz'üm benim çocuk da ter içinde geldi. Sağ olasın, iyilik yapmışsın onlara.
Hacı Cavcav Bebe Ruhi sana gelmiş.
Aman efendim gelmiş, benim hanım söyledi. Ben de evde yoktum.
Ondan sonra seni bulamayınca koşa koşa bana geldi.
Aman Karagöz'üm iyi ki sana gelmiş. Vallahi benim çocuk durumu anlattı. Felaket bir durum bu yahu.
Hacı Cavcav ya bu tuzsuz Deli Bekir ne yapmaya çalışıyor?
Yahu Karagöz'üm sokaktaki hayvanlara yardım etmek lazım. Öyle değil mi? Onlara iyilik yapmak lazım. Efendime söyleyeyim, çevremizde o kadar sokak hayvanı var. Açlar, suları yok. Efendime söyleyeyim bak şimdi sıcaklarda bastırdı. Efendim bunlara yardım etmek lazım, öyle değil mi?
Hacı Cavcav benim çocuğa da ben bunları öğütledim zaten. Dedim ki sokaktaki canlılara her zaman yardım edeceksin. Kedi, köpek ne bulursan su ver, yemek ver, yemek artıklarını ver dedim ya.
Tamam Karagöz'üm ben de söyledim efendime söyleyeyim.
Senin çocukla benim çocuk zaten iyilik yapmak üzere yola çıkmışlar.
Karagöz'üm efendime söyleyeyim tam iyilik yaparlarken Tuzsuz Deli Bekir neler yapmış duydum.
Hacı Cavcav vallahi çok korktum ya.
Neyden korktun yahu?
Tuzsuz Deli Bekir beni de kovaladı.
Yahu Karagöz'üm efendime söyleyeyim ama sen gerekeni yapmışsın.
Yaptım Hacı Cavcav, karşısına dikeldim.
Hah, aferin.
Bana bak dedim tuzsuz.
Aferin.
Bundan sonra eğer sen bizim çocuklara ya da sokaktaki herhangi bir canlıya zarar verirsen
Aferin Karagöz'üm.
seni var ya seni.
Ne yaptı Tuzsuz?
Hacı Cavcav dur dedi, aman aman ben ettim sen etme.
Aferin Karagöz'üm. Aferin aslan Karagöz'üm benim.
Dedim bana bak bana. Sokaktaki canlılara, iyilik yapanlara ters davranırsan beni karşında bulursun.
Aman Karagöz'üm maşallah tuzsuzdan korkmadın mı yahu?
Ya Hacı Cavcav ne korkacağım ya.
Benim çocukla senin çocuk çok kötü olmuşlar. Şimdi ben baba olarak hele sen de yoksun. Çocuklarıma rezil mi olacağım ya?
Aferin Karagöz'üm.
Dikeldim karşısına vallahi.
Aman Karagöz'üm, vallahi çok güzel bir şey davranış. Aman Karagöz'üm, aferin sana. Seni gerçekten tebrik ediyorum. Efendime söyleyeyim bak, çünkü sokaktaki canlıların bize ihtiyacı var.
Tabii canım. Allah Allah, bunu biliyorum tabii.
Karagöz'üm, sevgili arkadaşlar, sakın sizler de canlılara zarar vermeyin. Onlar bize muhtaç, unutmayalım. Çöpe atacağımız yemekleri kedimizin, köpeğimizin önüne koyalım. Efendim bir tas da su koyalım. Onlara iyilik yapalım.
Hacı Cavcav zaten bak ne güzel bunları öğrettim ben çocuğuma. Sen de öğrettin ama tuzsuz Deli Bekir neler yaptı.
Aman Karagöz'üm, efendim sen de gereken dersi vermişsin.
Sağ olasın Hacı Cavcav. Tabii ki veririm yahu.
Evet Karagöz'üm, bu iyiliğin üzerine efendime söyleyeyim seni öpmek isterdim ama biliyorsun malum virüs var. Sosyal mesafemizi korumak zorundayız.
Doğru ya Hacı Cavcav.
Efendime söyleyeyim inşallah bu virüs ortadan kalkar, seninle eski günlerimize döneriz. Sağ olasın, var olasın.
Allah senden de razı olsun ya.
Efendim sen senin evine, ben benim evime, biliyorsun evde hayat var.
Evde hayat var.
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola, bir başka gün bir başka oyunda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Allah'a ısmarladık.